Kızlar ben geldim. Dolabımı bu sefer boşalttığıma, arındırdığıma inanıyorum. Dolabımı boşalttıktan sonra artık kapsül dolap oluşturmaya başlayabiliriz. Allah'ım hadi bismillah. İki adet renkli gömleğim vardı. Bir iki kez falan giydim. Maksimum gidiyor. Drape detaylı bir elbisem vardı. Etiketiyle duruyor. Bu da gidiyor. Bershka'dan şöyle ara boy bir eteğim vardı. Gidiyor. Bir iki kez falan giydim. Bayağıdır giymiyorum. Trendyol Milla'dan aldım. İki eteğim var. Birinin etiketini çıkarmışım ama dışarıda hiç giymedim. Diğeri zaten etikette duruyor. Bunlar da gidiyor. Şöyle strapless uzun bir elbise almıştım. Gene etiketiyle duruyor. Hiç giymemişim. Bu da gidiyor. Yine Bershka'dan aldığım şöyle uzun kollu bir elbise. Ve yaka, bu da gidiyor. Hiç giymedim. Trendyol Milla'dan aldığım şöyle bir pantolon var. Aslında severek kullanmıştım ama bayağıdır böyle füme siyah pantolon giymedim fark ettim. Ve siyah pantolonu ayırdım kendime. Daha fazlası gereksiz diye düşündüğüm için gidiyor. Milla'dan aldığım kahverengi bir kumaş pantolon varmış. Bu da gidiyor. Severek giydim ama crop bir model olarak geçiyor. Yani benim hafif üstünde bitiyor pantolonun paçası. Gitme vakti geldi. <laughs> Parmak detaylı dalgıç kumaş bir body'm var. Bu da gidiyor. Zara'dan aldığım şöyle füme bir pantolon var. Aslında hiç giymedim ben bunu. Bu biraz dursun. Madonna yaka uzun bir elbisem var. Bir kere giydim dışarıda. Bu da gidiyor. Mango'dan aldığım kumaş şöyle bir şort eteğim var. Bu da gidiyor.